Çapraz ayağımı uzatıyorum öne doğru. Vücudumla aşağıya doğru küçülüyorum. İyice lunge yapar gibi küçüldükten sonra dizimi öne doğru uzatıyorum. Burada dizim bu şekilde öne doğru uzanıyor. Ve buradaki düşüş ve giriş çok hızlı gerçekleşmesi gerekiyor. Gerçekleştikten sonra da bacağı yakalıyorum. Tamam. Uzatıyorum ve bacağı yakalıyorum. Okay. Bacağı bu şekilde yakaladıktan sonra çok fazla gideceğim yer var. Bele yükselip yukarıdan güreşebilirim. Bacaklardan yukarı kaldırabilirim. Ayağımı takıp düşürebilirim. Bu sizin opsiyonunuz. Güreşiyorum, güreş. Ya oğlum bayılma hemen ya. Bir iş gerçekçi olsun. İzleyen adam diyecek ya, ya yattı adam. İki dizim birden sakat ama bunu gösteriyorum. İnşallah günün sonunda ameliyatlık olmayız. Bu adımlamaları hani o girişte mesela siz yaptığınızda eğreti duracak, tamam mı? Hiç yapmadıysanız daha önce. Estetik olmasını istiyorsanız.